Şeffaf raf örtüsü 50'ye 125 cm ebatlarında 30 liralık fiyatı var. Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. 350 ml kapasiteli bu ürünler eksi 50 santigrat dereceden artı 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı 50 lira olacak. Kilim geliyor arkadaşlar, 80'e 150 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı 160 lira olacak. Rock markasından çok amaçlı mutfak makası geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı 30 lira. Kiwi otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 120 liralık fiyatı olacak. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi 250 lira fiyatı var. Aprilla su dalgası maşası hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. 460 liralık fiyatı olacak. 2 yılda garantisi var. Kiwi markasından bahçe sulama tabancası seti 140 liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. Aprilla saç kesme makinesi farklı renkleri mevcut bu ürünün 2 yılda garantisi var. 250 liralık adet fiyatı var. Has Cevher'den granit karnıyarık tenceresi 26 santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, 300 liralık fiyatı olacak. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili, 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut, 200 liralık fiyatı olacak. Granit tencere 24 santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi bulunuyor, adet fiyatı 300 lira. Masa takımı 4 sandalyeli bir ürün, 2 yıl garantili, 4300 liralık fiyatı olacak. Kiwi evcil hayvan katlanabilir çift kase farklı renkleri mevcut, 70 lira fiyatı. Çift kişilik baza başlık seti 150-200 cm ebatlarında 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, 7200 lira fiyatı. Oyuncak dinozorlar geliyor, adet fiyatı 170 lira olacak. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı 250 lira. Oyuncak bebek ve pet seti 170 lira fiyatı. Mak termos geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün 380 ml kapasiteli, fiyatı 250 lira olacak. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large X large bedenlerde 170 lira olacak fiyatı. Aprilla saç maşası 2 yıl garantili 300 lira fiyatı.
Kapaklı cam kavanoz ve sürahi 40 liralık fiyatı var bu ürünün. Ayak havlusu 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, 50 liralık fiyatı olacak. Nehir markasından 50 yıl garantili servis gereçleri geliyor arkadaşlar. 300 kalite yekpare paslanmaz çelikten üretilmiş ürünler bunlar. Kepçe, kevgir, spatula ve kaşık geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 100 lira olacak. Luminarc'tan temperli kayık tabak 35'e 26 cm ebatlarında fiyatı 50 lira olacak. Paşabahçe markasından altılı pasta tabağı 100 liralık fiyatı olacak. Erkek yarım fermuarlı polar medium large X large bedenlerde 150 liralık fiyatı var. 6 parça saklama kabı seti geliyor. 80 liralık set fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. French press geliyor. 80 liralık fiyatı var bu ürünün. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira olacak. Yaylı yatak geliyor. 160'a 200 cm ebatlarında 30 iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut. 5300 lira fiyatı. Aprilla saç kurutma makinesi 2 hız ayarı mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. 2 yıl garantili 2200 watt gücünde 400 liralık fiyatı var. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak. Keçeli ütü masası kılıfı 135'e 57 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. 60 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürünlerin fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kiwi markasından tüy alma cihazı 2 yıl garantili bir ürün, 1600 liralık fiyatı var. Granit tava 26 cm arkadaşlar 150 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı çeşitleri geliyor arkadaşlar. Dilim kek kalıbı 23 cm ve tart kek kalıbı çeşitleri geliyor. 26 santimetrelik ürünler, adet fiyatı 300 lira. Erkek kapüşonlu mont içi polarlı bir ürün, medium large, x large bedenlerde fiyatı 400 lira olacak. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar. 2100 liralık fiyatı var bu ürünün. Onvo markasından 6,5 litre kapasiteli yağsız air fry geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 2000 liralık fiyatı var. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 30 lira. Asos oyuncu koltuğu 2700 liralık fiyatı var.
Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Kurulama bezi ikili arkadaşlar 45'e 65 cm ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 25 lira. Oyuncu masası geliyor, 1300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Cam sunum kasesi geliyor, 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Ramforge yastık kılıfı ikili bir ürün, 50'ye 70 cm ebatlarında, farklı renk ve desenleri mevcut, 60 liralık fiyatı var. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü, farklı renkleri mevcut arkadaşlar, 760 liralık fiyatı olacak. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk 600 liralık fiyatı var. Borosilikat desenli üçlü kupa seti 80 liralık fiyatı olacak. Rok'tan meyve ve sebze bıçağı geliyor üçlü set olarak 30 liralık fiyatı olacak. Çelik termos 1.8 litre kapasiteli, iç ve dış yüzeyi 304 paslanmaz çelik bir ürün, 9 ve 12 saat aralığında sıcak tutma özelliği mevcut, 850 liralık fiyatı var. Lavdan limonata bardağı 19 liralık fiyatı var arkadaşlar. Schaefer saç kurutma makinesi 2 kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. 2 yıl garantili 500 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan erkek bakım seti 7 aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. 2 yıl garantili 440 liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi 110'a 170 cm ebatlarında ekru renginde 280 lira fiyatı. Lav markasından reçellik altılı set olarak geliyor. Fiyatı 70 lira. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large x large bedenlerde 150 lira fiyatı. Kiwi'den şarjlı su pompası 2 yıl garantili 120 liralık fiyatı var. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici 2 yıl garantili 1000 watt gücünde 700 liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm toz pembe renginde 200 lira. Çift kişilik olan da 160'a 200 cm yine toz pembe renginde 280 liralık fiyatı var. Bayan alt pijama small medium large x large bedenlerde 140 lira fiyatı. Cem markasından ezme derin tencere 24 cm ve yine Cem markasından ezme basık tencere 26 cm ebatında 350 liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, 1000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı 32 cm çapında 330 lira fiyatı.
Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, 26 cm çapında 200 liralık fiyatı var. Arzum markasından süpürge geliyor arkadaşlar. Toz torbasız HEPA 12 filtresi de mevcut ve 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 3300 liralık fiyatı var. 4 yılda garantisi var arkadaşlar. Kahve tepsisi 25 liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve renkleri mevcut. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. 500 liralık fiyatı var. Üçlü süzgeç seti geliyor. 22, 17 ve 12 cm ebatlarında üçlü set fiyatı 140 lira. Yastık kılıfı ikili bir ürün, 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira. Piranha'dan gaming kulaklık 300 liralık fiyatı olacak. 2 yıl garantili. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 23 lira. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. 8 modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün. 170 liralık da fiyatı olacak. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün, 24 cm, 80 liralık fiyatı var. Arzum markasından saç kurutma makinesi 4 yıl garantili, 2300 watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, 550 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atarsanız da çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Yastık kılıfı ikili 50'ye 70 cm ebatlarında toz pembe renginde 100 liralık ikili fiyatı olacak. Sek markasından No Frost buzdolabı soğutucu hacmi 353 litre, dondurucu net hacmi de 98 litre arkadaşlar. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili, 15.500 liralık fiyatı var. Renkli cam kase 23 cm, fiyatı 50 lira olacak. Lav markasından cam kase geliyor. Adet fiyatı 19 lira olacak. Sek markasından 9 kilogramlık çamaşır makinesi geliyor arkadaşlar. 2 yıl Vestel servis güvencesiyle garantili bir ürün. 15 programlı 1000 devir ve zaman geciktirme özelliği de mevcut. 10.000 liralık fiyatı olacak.
Comfort Alez yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında, beyaz renk, 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. 60 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından evcil hayvan lazeri geliyor. 30 liralık adet fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. 500 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından çay makinesi 2 yıl garantili bir ürün. 600 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık da fiyatı var. Pirana markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı var. ABS valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy 730 lira, orta boy 630 lira ve kabin boy da 530 liralık fiyata sahip. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı, tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı, çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. Viomi V5 Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 8000 lira olacak bu ürünün fiyatı. Paşabahçe markasından ikili tatlı kasesi seti, fiyatı 40 lira olacak. Akel termostatlı yuvarlak fırın 2 yıl garantili bir ürün, 1100 lira olacak fiyatı. Borosilikat demlik geliyor, 1 litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün, 220 liralık fiyatı var. Nakışlı mutfak peçetesi 40'a 60 cm ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, fiyatı 17 lira. Pirana markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Phantom dikey süpürge 3 yıl garantili bir ürün, 5 metre kablo uzunluğu var, 1300 lira fiyatı. Sinbo elektrikli çay makinesi 800 liralık fiyatı olacak bu ürünün.